Chicken Road 2'ni oynamadan önce bu videonun açıklamasına mutlaka göz atın. Çünkü sizi hemen şimdi oyuna başlamanızı sağlayacak özel bağlantıya yönlendiriyoruz. Açıklamadaki linkten Chicken Road 2'yi hemen indirip oynamaya başlayabilirsiniz. Peki Chicken Road 2 nedir? Bu oyun klasik arcade oyunlarının nostaljik ruhunu modern grafiklerle birleştirerek adeta yeniden doğuruyor. İlk oyunu hatırlayanlar varsa bu ikinci versiyon hem mekanik hem de eğlence açısından çıtayı çok daha yukarıya taşıyor. Her yaştan oyuncuya hitap eden yapısıyla hem reflekslerinizi hem de stratejinizi test ediyor. Oyunda amacınız basit ama bir o kadar da bağımlılık yapıcı, trafiğin yoğun olduğu yollardan tavuğu güvenli bir şekilde geçirmek. Ancak bu sefer oyuna yeni eklenen sürprizlerle işler biraz daha karışık. Artık sadece arabalar değil, motosikletler, hız trenleri ve hatta dronlar gibi engeller de sizi bekliyor. Bunların her biri farklı davranış sergiliyor ve oyundaki çeşitliliği büyük ölçüde artırıyor. Chicken Road 2'nin en dikkat çeken özelliklerinden biri de kişiselleştirme seçenekleri. Farklı tavuk karakterleri, görünümler ve özel yeteneklerle oyun tarzınızı kendinize göre şekillendirebilirsiniz. Ayrıca günlük görevler ve genel sıralamalarla rekabet heyecanı da her zaman canlı tutuluyor. Alternatif olarak benzer mekaniklere sahip oyunlar arasında Crossy Road, Frogger ve Traffic Run gibi yapımlar sayılabilir. Fakat Chicken Road 2 özellikle renkli grafikleri, akıcı kontrolleri ve yenilikçi bölümleriyle bu oyunlardan bir adım öne çıkıyor. Oyun içi ses efektleri ve müzikler de atmosferi oldukça eğlenceli bir hale getiriyor. Eğer siz de eğlenceli, tempolu ve zihin açıcı bir mobil oyun arıyorsanız Chicken Road 2 mutlaka denemeniz gereken bir yapım. Hemen aşağıdaki açıklamaya gidin ve bağlantıya tıklayarak bu oyuna ilk adımınızı atın. Oyunu indirip hemen oynamaya başlayabilir, hatta arkadaşlarınızla skor yarışlarına bile girebilirsiniz. Chicken Road 2 sayesinde zamanın nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Daha fazla oyun incelemesi, ipuçları ve tavsiyeler için abone olmayı unutmayın. Ama şimdi açıklamaya gidin ve Chicken Road 2 dünyasına katılın.